Merhaba güzel insanlar. Yine Toros Dağları'ndayım. Ama bu defa rakım dört yüz beş yüz metre falan. Bakın bu gördüğümüz bitki bir kaya karanfili ya da yabani karanfil. Muhteşem açıyor ve yeri de muhteşem. Bir uçurumda. Bakın şöyle göstereyim size uçurumu. Çok keskin bir uçurum. Buna ulaşmak için epey efor harcadım. Ama muhteşem bir güzellik. Şöyle yaklaştırayım. Güzel insanlar, doğa severler, doğayı koruyan insanlar. YouTube kanalım Gezen Tilki sıfır yediye abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.